Tarihsel T V'den herkese merhaba, ben Sefa Yapıcıoğlu. Bir önceki içeriğimizde Fatma Aliye Hanım'dan bahsetmiştik, dört kız olduğundan söz etmiştik ve özellikle kızlarından Zübeyde İsmet'in hazin bir sonu olduğunu söylemiştik. Hemen o içeriğe geçiyoruz. Zübeyde İsmet yine kız kardeşi Nimet'le beraber, yani önceki içeriğimizde söylemiştik Sula Selen'in annesiyle beraber o dönemde Notre Dame de Sion okuluna verilir. Notre Dame de Sion okulu Fransızca eğitim verir. Özellikle gerçekten de kaliteli bir eğitim olduğu düşünülür. bin sekiz yüz elli altı yılındaki bu ıslahat fermanı ile beraber açılmış okullardan bir tanesidir. Fakat Nimet Suna Selen'in annesinin bir şikayeti vardır. Okulda e, özellikle Katolik uygulamalara maruz bırakıldıklarını, haçları, ikonları öpmeye zorlandıklarını ve benzeri iddialarda bulunur ve okuldan ayrılarak Robert Kolej'e geçer. Zübeyde İsmet ise bundan hoşlandığını dile getirir. Zübeyde İsmet kısa süre içerisinde boynunda haç taşımaya, dinini değiştirdiğinden bahsetmeye başlar. Tabi bu aile için zordur. Neden zordur? Bir kere Fatma Aliye Hanım e, Nisvan İslam'ın yazarıdır. Dedesi Ahmet Cevdet Paşa Mecelle'nin İslam fıkhına dayalı bir eserin yazarıdır. Dolayısıyla bu aile için kabul edilemez bir şeydir. Ne olur? Zübeyde İsmet okul bittikten sonra zaman içerisinde bir üzüm ihracat şirketinde çalışmaya başlar. Daha sonra bir mektup bırakarak hür olarak yaşamak için buradan ayrılıyorum diyerek yurt dışına kaçar. Bir ara izini bulurlar Fransa'da. İsmini Margaret olarak değiştirmiştir ve Katolik Kilisesi'nde rahibe olarak bir manastıra kapanmıştır. Daha sonra İtalya'ya geçer, sürekli izini kaybettirir, ailesine mektuplar yazar, kendisini aramamaları gerektiğini söyler. Mirasını kardeşlerine bıraktığını, hiçbir hakkını iddia etmeyeceğinden bahseder. Annesi Fatma Aliye Hanım yıllar boyunca kızının izini sürer, dedektifler tutar fakat sürekli yer değiştirmektedir ve koyu bir Katolik olmuştur. Kapanmıştır. Bir rahibe olarak hayatını sürdürmektedir. bin dokuz yüz otuz altı yılında Fatma Aliye Hanım maalesef kızına hasret bir şekilde hayata veda eder. Bunun gibi çok örnek var. Benim aklıma şey geliyor. E, Tevfik Fikret'in oğlu Haluk mesela Protestan papazı olmuştur. Yine bu okullardan bir tanesi vasıtasıyla. Farklı bir e, Hristiyan mezhebine dayalı bir okul vasıtasıyla. İngiliz Kemal geliyor aklıma. Hani onun oğulları Boris falan. Hadi onlar İngiliz yanlısıydı. Çok zikretmiyorum o yüzden ama bakın Gazi Mustafa Kemal Atatürk Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla, ondan sonra bu yabancı okulların birçoğunun kapatılması, müfredatlarının özellikle Türkçe'ye dayalı ve Türk eğitim sistemine uygun bir şekilde düzenlenmesi yönünde attığı adımlar hep bunun içindir zaten. Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk benliğini, Türk e, örf adetini, ananesini, bununla beraber bizde bütünleşmiş olan dinimizi kaybetmememiz için aslında elinden geleni yapmıştır. Ve yapmış olduğu bu yenilik, bu inkılabın da değerini bugün layıkıyla biliniyor olması gerekmektedir. Tarihsel T V'den bugünlük bu kadar. E, tarihçilerin platformu, tarih severlerin kanalı. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.